Dünyayı ikiye bölen ekonomik savaş. Çin ve Amerika. Bir dünya, iki kutuplu gerilim. Bugün dünya ekonomisinin neredeyse yarısı iki ülkenin nefesine göre şekilleniyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Çin Halk Cumhuriyeti. Biri doların hakimiyetine, serbest piyasa ilkelerine ve küresel liderliğe dayanıyor. Diğeri ise üretim gücüyle, düşük maliyetle ve devasa nüfusuyla bu düzeni sarsıyor. 2025'e geldiğimizde bu iki güç arasındaki çekişme artık bir ticaret savaşı değil, bir ekonomik sistem mücadelesi. Rekabet dostlukla başladı. ABD Başkanı Richard Nixon Çin'le diplomatik ilişkileri kurdu. O yıllarda amaç Sovyetler Birliği'ni dengelemekti, hatta baskılamaktı. Ancak bu adım hiç kimsenin tahmin edemediği bir sonuç doğurdu. Batı sermayesi Çin'e akmaya başladı. Amerikalı şirketler ucuz iş gücü için Çin'de fabrikalar kurdu. Walmart raflarındaki ürünlerin altında artık Made in China yazıyordu. Başlarda Amerika'nın gözünde Çin üretim yapıp mal satan ama siyasi olarak sessiz kalan bir ülkeydi. Çin halkı içinse bu dönem fakirlikten kurtuluş umudu haline gelmişti. 90'lara gelindiğinde her şey seyir değiştirmeye başladı. Soğuk Savaş bitti. Dünyada artık tek süper güç Amerika'ydı. Ama perde arkasında başka şeyler konuşuluyordu. 1978'den 90'lı yıllara kadar Çin'de fiili söz sahibi olan Deng Xiaoping, ekonominin seyrini değiştiren o tarihi sözü söyledi. Çin, Xiaoping'in zengin olmak ayıp değil sözüyle piyasa ekonomisine geçiyordu. ABD ve Avrupa yatırım yaptıkça Çin büyüdü. 2001'de Dünya Ticaret Örgütü'ne kabul edildi. Bu küresel sistemde resmen oyuna giriş demekti. Amerika'da işçiler bu dönemde fabrika kapanışlarına tanık oldu. Sokaklarda işler Çin'e gidiyor sesleri yükseldi. Oysa Çin'de aynı dönemde yeni fabrikalar, gökdelenler, umut dolu gençlik konuşuluyordu. 2008 krizi ve Çin'in yükselişi. 2008 küresel finans krizi Amerika'yı sarstı ama Çin'i güçlendirdi. ABD bankaları çökerken Çin dev yatırımlarla ekonomisini diri tuttu. Beijing o yıllarda Kuşak ve Yol projesini duyurdu. Asya, Afrika ve Avrupa'yı kapsayan dev bir ticaret ağıydı bu. Bu projeyle Çin sadece mal değil, nüfuz ihraç etmeye başladı. Amerika'da ise siyasi söylem değişti. Artık Çin sadece ucuz üretici değil, stratejik rakip olarak görülüyordu. Fox News ekranlarında Çin bizi ele geçiriyor haberleri dönerken Çin sokaklarında yeni süper güç biziz hissi kuvvetleniyordu. Trump'la birlikte patlayan ekonomik savaş. Donald Trump sahneye çıktı ve açıkça söyledi. Çin bizi soyuyor. 2018'de ABD Çin'den ithal edilen mallara milyarlarca dolarlık vergi koydu. Çin aynı şekilde misilleme yaptı. Soyadan telefona, otomobilden çeliğe kadar iki ülke arasında ticaret savaşı başladı. Amerikan medyasında Çin karşıtı bir tavır oluştu. Çinli şirketler tehdit olarak gösterildi. ABD halkı işimizi Çin aldı fikrine daha da inandı. Çin medyası ise farklı bir hikaye anlatıyordu.
Amerika düşüşte, Çin yükselecek. Pandemide tedarik zinciri savaşı. Covid-19 tüm dengeleri sarstı. Maske, ilaç, elektronik parça, her şey Çin'de üretiliyordu. Amerika Çin'e bağımlı olduğunu o zaman fark etti. Washington'da stratejik bağımsızlık kavramı gündeme geldi. Çin ise tedarik zincirlerini yeniden organize etti ve üretimini daha da arttırdı. Dünyanın gözünde Çin artık sadece fabrika değil, kriz yönetebilen bir güç haline geldi. Çipler, yapay zeka ve veriler. 2022 ve 2025 yıllarına geldiğimizde savaşta yeni bir cephe açıldı. Teknoloji. ABD 2022'den itibaren Çin'e gelişmiş çip satışını yasakladı. Çünkü modern silahlar, yapay zeka sistemleri, telefonlar ve daha fazlası. Hepsi o çiplere bağlıydı. 2023'te Çin nadir toprak elementleri üzerindeki kontrollerini sıklaştırdı. 2024'te ABD Çin menşeli elektrikli araçlara %100 vergi koydu. 2025'te Çin bazı yapay zeka çipleri artık ihracat iznine tabi olacak dedi. Amerika'da medya bunu ulusal güvenlik hamlesi olarak sundu. Çin'de ise siyasetçiler ve halk bizi durdurmak istiyorlar ama başaramayacaklar tavrına büründü. Ancak her şey bu hikayeyle sınırlı değil. Bazı gerçeklikler mevcut güç ve envanterlerde saklı. Ekonomide Amerika mı daha güçlü yoksa Çin mi? IMF'ye göre 2025'te ABD ekonomisi 30,6 trilyon dolar, Çin ekonomisi 19,4 trilyon dolar. Yani makas hala çok açık ama Çin'in büyüme hızı daha yüksek. Dolar hala rezerv para birimi ama yuan her yıl daha fazla kullanılıyor. 2025'te küresel ödemelerde yuanın payı %3'e yaklaştı. Bu küçük bir oran gibi görünse de 10 yıl önce bu rakam %1 bile değildi. Koca fabrikanın gölgesinde dünya. Çin bugün dünyanın en büyük üreticisi. Adeta koca bir fabrika. Sadece 2024 yılında 295 bin yeni robot kullanıma girdi. Elektrikli araçlardan bataryaya, güneş panellerinden çip üretimine kadar her alanda büyüyor. Ama bu büyüme artık Batı için bir kabus. Çünkü aşırı üretim fiyatları düşürüyor. Amerika ve Avrupa'daki fabrikalar rekabet edemiyor. Bu yüzden Washington adil ticaret adı altında duvarlar örüyor. İttifak dengeleri. ABD'nin çevreleme politikası devam ediyor. AUKUS, Quad, IPEF gibi ittifaklarla Çin'i Pasifik'te sınırlamak istiyor. Aynı dönemde Japonya ve Hindistan'a yapılan yatırım desteği de arttı. Çin buna karşılık BRICS bloğunu genişletiyor. Kuşak Yol Projesi Afrika'da büyüyor. Orta Doğu ile enerji anlaşmaları yapılıyor. Çin'in uluslararası haber ajansı Xinhua'nın 2025 raporuna göre Çin'in kuşak ve yol yatırımları olarak anılan BRI yatırımları %18 artmış durumda. Halkların bakış açıları. Amerika'da insanlar işlerimizi Çin'e kaptırdık diyor. Halkın gözünde Çin artık hem ekonomik hem de teknolojik bir rakip. Gençler TikTok yasağıyla Çin şirketlerine mesafeli hale geliyor. Çin'de ise tam tersi bir tablo var.
Devlet medyasında Amerika düşüşte mesajları öne çıkıyor. Sokakta gençler biz yeni süper gücüz diyor. Ama özelde konuşulan şey başka. Dolar hala güçlü, teknoloji hala Amerikalıların elinde. 21. yüzyılın en soğuk ekonomik savaşı. Bugün ABD ile Çin arasındaki mücadele silahlarla değil, verilerle, üretim zincirleriyle ve yatırım ağlarıyla yürütülüyor. Amerika kuralları koyan olmaya devam etmek istiyor. Çin ise artık biz de oyun kurucuyuz diyor. Bu yarışın kazananı henüz belli değil ama kaybedeni açık. Dengeleri değişen, krizleri açık küresel ekonomi. Ve belki de gelecek yıllarda bu savaş ekonomiden daha fazlasına, bir medeniyet yarışına dönüşecek.